Selamünaleyküm. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün abimizin bir trafosunu tamir edeceğiz. Bu trafoyla yüz voltluk bir fan çalıştırıyormuş. İki tane takmak istiyor. Bunun için de bir çalışma yapmamı istedi. Yukarıda gördüğünüz gibi hemen başlamışım bile. İlk başta motorlarımızı bir kenara kaldırıyoruz. Motorlarla işimiz yok. Böyle bir besleme kablosu ayarlamış. Burası girişimiz, burası çıkışımız. Araya da demir kullanmışlar. Şimdi bu düzene önce bir bakalım, çalışıyor denildi. Buradan iki yüz yirmi girecek. Buradan doksan volt çıkıyor diyorlar bir rivayete göre. Her ihtimale karşı patlaması, çatlaması olmaması için güvenliğimizi her zaman alıyoruz. yirmi volttan sonra tehlike. Volt alıyoruz. Dalgalı akımlıyoruz. Bunu alalım. Başka rengimiz de yok zaten. Bu arada çayımız bitmiş. Çay getir uygulaması. Evet, şuradan şimdi bir çay getir uygulamamız olsaydı içeride mutfakta olan arkadaşa çay getirtirebilirdik. Bunlar daha güvenilir. Bu da okey. Bu da okey. Elektriğimiz burada. iki yüz yirmi girecek. Trafolardan dolaşacak. Daha inceleyeceğiz nasıl bir bağlantı yapmış. Buradan çıkacağız. Ölçeceğiz. yüz volt lazım. Elektriğimiz kesik. Bunun gerisinde elektrik yok. Takılı değil. Şimdi o demiri de, demiri de koyacağım arasına. Diyeceksiniz ne yapıyorsun sen orada? Kesin bir yerde kullandın. Bir çarpılırsın, iki çarpılırsın. Ondan sonra üç defa bakarsın elektrik var mı diye. Shrinkledik. Kelimeyi çok seviyorum. Shrink. Şimdi elektrik geliyor. İçinden dolaşıyor. Trafolara. Trafolardan geri çıkıyor. Nötrden, nötrden basıp gidiyor. Tikliymiş. Tamam. Elektrik bağlantımızı yapıyoruz. Ve inmeye basıyoruz. Sıfır. Olması gerektiği gibi. Açtık. Ha şöyle otuz üç volt. Trafoların zzz yaptığını duyuyoruz. Kesildi. altmış sekiz volt, yetmiş sekiz volt. Full açık yetmiş sekiz volt. Yani bu cihazımız e, e, bu kombinasyonla yetmiş sekiz volt alıyoruz. Kaç amper olduğunu birazdan ölçeceğiz. Fanlardan bir tanesini bir takalım, nasıl davranıyor onu, onu görelim. Biraz sıkış tıkış oldu ama idare edin. Dönebiliyor. Serbest. Burası kapalı. Elektrik bağlantısı yapıldı. Enerji verildi. Şimdi dur, ne güzel dönüyor böyle, çok hassas bir şey. Bunun içinde muhtemelen hakiki bilye var. Normal fanların içinde genelde bilye olmuyor. Şimdi elektrik var sistemde. Abi bu hızla kimse bunu kullanmaz. Aslında dimere pek fazla ihtiyaç yok gibi geliyor bana. Ama şu son dörtte biri bölümünde neyse dimir istiyor, dimir yapalım. Şimdi şöyle. Şimdi bu uzun vadeli çalışacak bir düzenek değil gibi geliyor bana. Wow. <laughs> Evet, bu trafolar aynı. Bu taraf. Ve bunu ben, ben aslında ölçmek istiyorum. Ama bir çizimini çıkartalım. Primer, sekonder, sekonder, sekonder. Aynısı da burada. Paralel bağlı. Oraya kadar okey. Buradan şimdi bir prime, primer çıkıyor. Pardon, sekonder. Kaç volt olduğunu bilmiyoruz. Ölçeceğiz birazdan. Bu tarafta da iki tane. Ama yazıyor burada. Ne yazıyor? on bir buçuk, on bir buçuk, on üç. Beyazlar on üç veriyormuş. Gördünüz mü? Bir şey daha öğrendik. Ha. Yellow. Aa bak on bir volt sıfır nokta iki amper. Çok az. on bir buçuk volt bir nokta iki amper. Güzel. on üç volt bir nokta iki amper. Hemen yazalım. Ne dedik? Burası on bir. Neyse, numara anlarız. Büyük ihtimal aynısı da burada da. Burada bunun bu farklı bir trafo. Benziyor. Onun bir de orta bacağı var. Önce bu tarafı çizelim. Bu trafo bir, o da iki olsun. Şimdi önce bu tarafı burada sarı yaptığımız gibi. Bu ortayı da ölçesim var. Neyse, veririz, ölçmüş olur. Burada bobin, bir de orta bacak. Burada kullanılmamış. Direkt full bobin kullanılmış. Burada da iki bobin. İkincisi. Şimdi burada yapmış oldukları çok ilginç. Bir kere buradaki şunları bir kısa da birleştirmişler. Burada da yapmışlar. Ama farklı bir şekilde yapmışlar. Bu şimdi trafo olduğu için bir bobin düz, bir bobin ters çalışması ihtimali var. Öyle yorumladım ben. Neyse, burada bu da birleşiyor. Şimdi şuradaki üçlü girişten birisi fana gidiyor. Şunu götürelim. Bu fana gitti. Diğeri ise bu taraftaki paketlere geliyor. Şimdi bunların da düzgün çizilmesi gerekiyor. Burada mesela sallıyorum. Şu ikisi bu tarafa elektrik veriyor. Burası çünkü böyle. Şimdi sen tutup da şununla şunun yerini değiştirsen bile bağlantı olaraktan okey, elektrik gider gelir de, ama dalgalı akımda çalıştığı için içinde oluşturacağı manyetik alan diğer manyetik alanlarla uyum içinde çalışması gerektiği için düzgün bağlanması gerekiyor. Olay şu. Her telin kendisi bir manyetik alan oluşturur. Kural avuç içindedir. Akım bu tarafaysa manyetik alan bunun etrafında böyle bu tarafa döner. Yani dönme istikameti de önemli. Elektrik bu tarafa doğru gidiyorsa elini ters düşün. Manyetik alan bu tarafa doğru döner. Şimdi sen bunun içinde şu bağlantıyı teknik olarak doğru, doğru yapsan da bobinin içinde, komple sistemin içinde bir manyetik bobin diğer manyetik bobinle senkron değil, asenkron çalışacak. Birbirinin gücünü kaldıracak. Yani buradan hiçbir voltaj çıkmayabilir. En kötü ihtimal. Yani şimdi seriyel bağlantı olduğu için on, on iki volt, on iki voltsa yirmi dört volt çıkardı. Ama ters bağladığında burada sıfır volt, yani bir iki volt belki çıkabilir. Şimdi şu sarı bu tarafa geliyor. Buradaki şu bobin. Bu tarafta şuna.
Oranın sarısı da vantilatöre gidiyor. En sona kaldığı yerde buradan beyaz, beyaz da bu paketin orasını. Şimdi bir bakalım. Elektrik bir yerden çıkıyor. Nereden çıkıyor onu çözelim. Burası tamam, okey. Şimdi her bir bobin bir voltaj oluşturuyor. Ölçtüğümüzde muhtemelen doğru bağladıysa, belki bilerekten de ters bağlamış olabilir. Şimdi bunlar yüz volt, bu motorlar yüz volt kaldırıyor. Ama öyle bir bağlamıştır, öyle bir kombinasyon denk getirmiştir ki yüz on volt çıkmıştır. Dolayısıyla kombinasyonları deneye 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 yüz volta en yakın kombinasyonu orada elde etmiştir. Bu da seksen volt. Şimdi bir bakalım tekrar. Şurada on bir volt bundan, on bir nokta beş, on üç. Bununkileri bilmiyoruz. Varsayalım diyeceğim. Hayatımda yok. Ama şöyle yapabiliriz. seksen volt. Bu ne? Nokta beş, beş, otuz beş nokta beş volt. Bunu buradan düşersen kırk dört nokta beş olması. Yani buradan kırk beş volt elde ediyor. Buradan otuz beş çıkıyorsa buradan da kırk beş çıkabilir. İcabında transformatörün şeması. Primary giriş. Burada da üç tane ayrı bobin isimlendirmiş. Yellow, black ve white. Şimdi burada da voltajları yazıyor. Bu bobinler orantıları öyle bir sarılmış ki, öyle ayarlı sarılmış ki iki yüz yirmi voltta bu voltajları veriyor. on bir, on bir buçuk, on üç. Ama sen şimdi buradan tutup da iki yüz otuz beş volt gönderirsen buradaki orantıya göre buradaki çıkışlar da daha yüksek çıkacak. Yani bu icabında on bir volt değil on iki on üç volt olabilir. on üç volt olan on beş volt bile olabilir. Dolayısıyla bu iki yüz yirmi volta göre çıkışlar. Niye öyle diyeceksiniz? Adam icabında yüz voltla da deneyip yüz voltla burada çıkan voltajını hesaplar, yazardı. Veyahut da hiçbir voltajı yazmazdı. Buradaki sarma oranını yazardı. Kendin hesapla derdi. Ama genelde iki yüz yirmi volt evlerde kullanıldığı için iki yüz yirmi volttan yola çıkıyorlar. Ama birkaç seneler önce iki yüz yirmi volttan iki yüz otuz beş volta çıkartıldı. Öyle anlaşıldı, iki yüz otuz beş voltu bulmasa bile Türkiye'deki hatlar, Avrupa'da, daha doğrusu Almanya'da iki yüz otuz beş voltu iki yüz otuz sekiz voltu da bulabiliyor. Tabi evdeki cihazlarımızda bunu kaldırıyor olabilmesi lazım. Çok çok eski altmışlı senelerden kalan motorlar vesaire, onlar yıpranıyor. Şimdi hemen bir zımbırtıyla bağlayalım. Bu kombinasyonu bozmak istemiyorum ama bir ölçüm yapacağız. Demin yapmayacağız dedim. Şimdi yapacağız. Burada da aynısını yapıyoruz. Yok, önce ölçelim biz bunu. Ölçebilmek için makaronla kapatıyoruz. Hmm. iki volt mu? Dalga mı geçiyorum benimle? üç buçuk volt, dokuz volt, dört volt, dört volt. Muhtemelen buradan sekiz volt çıkıyor. yirmi bir volt mu? <laughs> Maşallah. yirmi bir volt. Yazalım bunları.
Buradan giriyor çıkıyor buraya kadar. Burada oluyor otuz üç nokta beş. Buradan çıkıyor buraya geliyor. Burada oluyor kırk altı nokta beş. Bunların arasında şimdi şey yapacağız birazdan. elli altı nokta beş. Oradan çıkıyor buna gidiyor. altmış sekiz nokta yedi. Oradan gidiyor. Bu bobinden giriyor çıkıyor. Burada elde ediyoruz altmış yedi nokta dokuz. Giriyorum. Full çalıştığında yetmiş iki nokta bir volt net çekiyor. Bunlar şimdi zorlandığında acaba ne olacak? Bu kadar zorlanmaz da. Bunu böyle bir müddet bir çalıştırmak istiyorum. Trafolar ne yapıyor? Isınıyor mu, ısınmıyor mu? Aynı zamanda da bir amper ölçümü yapacağım. Emektarım. Şimdi burada bunun amperini ölçmek istiyoruz. Burada boş alan. Şimdi bu cihaz ölçüm yapabiliyor ama tek damarda. İki damar birden girdiğinde karşılıklı manyetik alan burada ölçümü engelliyor. Ama tek bir tanesini alırsanız bunun içindeki akımı ölçebilirsiniz. yetmiş voltla başlıyor. Full çalıştı mı yetmiş üç volt. Startta birkaç defa denedim. sıfır nokta dört gördük. Hani bu sıfır nokta dört amper oluyor. dört yüz miliamper. Bu cihaz yüksek akımlarda düzgün ölçüyor. Düşük akımlarda pek güvenilir bir şey değil. Ee, ama bunu ben diyelim varsayalım bu zorlanmaya başladığında artmayacak ama kış yaz mevsimine göre değişebilir motorların çektiği yük, yük. Dolayısıyla bunu ben sıfır nokta beş amperden yola çıkarsam iki yüz yirmi volt çarpı sıfır nokta dört diyelim. Eder seksen sekiz. Eder seksen sekiz watt. Yani bu düzenek seksen sekiz watt çekiyor.
Aldık bunları da. bir, iki, üç delik deldik. Asacağı yer sağlamsa tek noktadan asar. Sağlam değilse iki noktadan asar. Bu fanlarda ısrar etmesinin sebebini anladım. Bu fanlar normal fan değil. Bu da iki yüz yirmi ile iki yüz yirmi voltla çalışıyor. Lakır lukur ediyor. Bunu bir açtım, yağladım. Kapağı düşmüş. Değil aslında. Şey yapıştır geçerim ben. Bu da dökme. Ama farka bakın şimdi. Nasıl? Yağladı, yağlamış hali bu. Şimdi şuna bakın. Bakın az döndü. Şimdi ikisini aynı şekilde döndürelim. Anladınız mı? Bunun içinde bilyalı kullanmışlar. Bunun içinde standart. Bunlar kaliteli motor. Aslında açıp bir söküp bakmak istiyorum bunu. Burada gördüğünüz gibi bunların üzerine kapak gibi geçirmişler. Arkasından bir zımbırtıyla tutturmuşlar. Bu ama öyle değil. Bunun arkasında giriş de yok. Bunda olduğu gibi. Adam bildiğin kalite yapmış. Sonuç elde. Eski hali, yeni hali. Artık bu bir müddet götürür onu. Hayırlı günlerde kullanması dileğiyle. Sağlıklı kalın, evde kalın. Diğer kanalımı da takip etmeyi unutmayın.